Diziler Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Fox T V ekranlarında yayınlanan ve başrollerinde Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisinin ilk üç bölümü büyük beğeni topladı. Dizi yüksek reyting oranı ile yaz aylarında en çok izlenen romantik komedi dizisi olmayı başardı. Biz de bu videomuzda Sen Çal Kapımı dizisi oyuncularının öncesi ve sonrasını sizler için derledik. İyi seyirler. Dizide Eda karakterini canlandıran Hande Erçel'in öncesi ve sonrası. Dizide Serkan karakterini canlandıran Kerem Bürsin'in öncesi ve sonrası. Dizide Aydan karakterini canlandıran Neslihan Yeldan'ın öncesi ve sonrası. Dizide Selin karakterini canlandıran Bige Önal'ın öncesi ve sonrası. Dizide Ayfer karakterini canlandıran Evrim Doğan'ın öncesi ve sonrası. Dizide Kaan karakterini canlandıran İsmail Ege Şaşmaz'ın öncesi ve sonrası. Dizide Engin karakterini canlandıran Anıl İlter'in öncesi ve sonrası. Dizide Ceren karakterini canlandıran Melisa Döngel'in öncesi ve sonrası. Dizide Ferit karakterini canlandıran Çağrı Çıtanak'ın öncesi ve sonrası. Dizide Melek karakterini canlandıran Elçin Afacan'ın öncesi ve sonrası. Dizide Figen karakterini canlandıran Sitare Akbaş'ın öncesi ve sonrası. Dizide Pırıl karakterini canlandıran Başak Gümülcinelioğlu öncesi ve sonrası. Dizide Seyfi karakterini canlandıran Alican Aytekin'in öncesi ve sonrası. Sizi değişimiyle en çok şaşırtan oyuncu hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.